Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisiniz yeni ve yepyeni bir böyle sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncak sanırım harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Çok sağ olun. Thank you.